Canlılarda kalıtsal özellikleri ve kalıtsal özelliklerin yavrulara nasıl aktarıldığını inceleyen bilime kalıtım denir. Kalıtsal özellikler ile ilgili ilk çalışmalar 1866 yılında Mendel tarafından yapılmış arkadaşlar. Şimdi canlılardaki tür içi ve türler arası çeşitliliğe neden olan özelliklere karakter denir. İşte saç rengi, göz rengi, kan grubu, ten rengi, boy, ağırlık gibi özellikler hep birer neyi ifade ederler? Karakteri ifade ederler. Bazı karakterler canlının yaşamını ve vücut yapısını etkiler. Böyle karakterlere kalıtsal olmayan karakterler adını veriyoruz. Ne gibi? Ağırlık, konuşma şekli, organ eksikliği ve bazı hastalıklar buna ne verilebilir? Örnek verilebilir. Bazı karakterler de canlının hem yaşamını etkiler hem de nesilden nesile aktarılmasını sağlar. Böyle karakterlere de kalıtsal karakterler deniyor ki bunlar saç rengi, göz rengi, deri rengi, kan grubu, dil yuvarlama, kulak memesi bitişik veya ayrı olması, yanaklarda gamze, cinsiyet, burun şekli gibi özelliklerdir diyoruz arkadaşlar. Şimdi bakalım kalıtımla ilgili birkaç kavram. Geni hatırlarsak genetik şifrelerdir demiştik. Kromozomlar üzerinde bulunur. Karakterlerin ortaya çıkmasını sağlar. Arkadaşlar her karakterin ortaya çıkmasında iki gen görevlidir. Bunlardan biri anadan, biri de babadan geliyor. Baskın gen, dominant. Etkisini her zaman gösteren genlere baskın gen, dominant diyoruz ve bunlar büyük harflerle ne yapılıyor arkadaşlar? Gösteriyor. Baskın karakterlerin ortaya çıkmasında genlerin birinin baskın olması yeterli olur. Zaten ne demişti? Her zaman gösteren. Mesela burada etki büyük A'dır. Burada da etki arkadaşlar nedir? Büyük A'dır. Kahverengi göz baskın, siyah saç baskın demiş gözde ve saçta. Dil yuvarlama baskınmış, yuvarlayamama çekinikmiş. Yuvarlak bezelye tohumu baskın, buruşuk bezelye tohumu da neymiş arkadaşlar? Çekinikmiş. Tabii çekinik gen nedir? Etkisini her zaman gösteremeyen, özellikle baskın genin yanında etkisini gösteremeyen genlerdir. Küçük harflerle gösterilirler. Bakın A, B, C, D, E, H, R gibi. Çekinik genin etkisini gösterebilmesi için iki tane çekiniğin bir arada olması gerekiyor arkadaşlar. Hani birlikten kuvvet doğar diyoruz ya biz. Bakın ne oldu? İkisi bir araya geldiğinde ancak etkiyi ne yapıyor? O zaman gösterebiliyor. Tabloda bazı türlerde baskın ve çekinik özellikler verilmiş. Mesela insanda koyu renkli göz açık renkli göze baskınmış. Dil yuvarlama yuvarlamamaya baskınmış.
Kulak memesinin ayrık olması yapışık olmasına baskınmış. Farelerde siyah kıl kahverengi kıla baskınmış gibi. Ama sorularda zaten bunu bize ne yapacak? Söyleyecek. Ezberlememize gerek yok diyoruz ve geçiyoruz. Arı, saf, diğer adıyla homozigot döl. Bir karakteri oluşturan gen çiftinin aynı olmasıdır. Eğer biri büyükse diğeri büyük. Bakın AA. Küçük ise diğeri de küçük. Küçük a küçük a. Büyük B büyük B. Küçük b küçük b. Büyük D büyük D. Küçük d küçük d. Küçük r küçük r gibi. Melez döl, heterozigot. Karakteri oluşturan genlerin yapı ve özelliğin farklı olmasıdır arkadaşlar. Bakın biri büyük ise diğeri küçük ile ifade edilecek. Görüldüğü üzere arkadaşlar. Fenotip bir canlının dış görünüşüne denir. Dış görünüşün oluşmasında genler ve çevresel faktörlerin etkisi vardır. Bakın arkadaşlar şöyle diyebiliriz. Mesela bizim büyük A'mız sarıyı ifade etsin. Küçük A da neyi ifade etsin? Yeşili ifade etsin. Bu ne demek? Sarı yeşile göre baskındır demek. Bakın AA bu görünüşte ne olacak? Sarı olacak. Büyük A küçük A sarı baskın olduğu için bu da sarı olacak. Küçük A küçük A da ne olacak? Yeşil olacak arkadaşlar. Fenotip için arkadaşlar bu ikisinin sarı olması nedir? Yeterlidir. Yoksa içinin büyük büyük, küçük büyük olduğuna çok ne yapılmaz fenotipte bakılmaz diyoruz. Geldik genotipe. Karakterlerin oluşmasını sağlayan genlerin meydana getirdiği özelliklerin tamamına genotip diyoruz. Genotip bir canlının kalıtsal yapısını ne yapar? Oluşturur demiş. Bakın saf, baskın, uzun karakter, büyük U, büyük U. Melez, baskın, uzun karakter demiş. Büyük U, küçük U. Saf, çekinik, kısa karakter, küçük U, küçük U şeklinde gösterildi. Biz verdiğimiz örnekten de ifade edelim. Bakın fenotipinde buna sadece sarı derken genotipinde ne diyeceğiz arkadaşlar? Saf, baskın, sarı. Buna yine fenotipte sadece sarı derken genotipte ne diyeceğiz? Melez, baskın, Sarı diyeceğiz. Bunda fenotipte sadece yeşil derken genotipte ne diyeceğiz arkadaşlar? Saf, çekinik ve de yeşil diyeceğiz. Buna göre hemen verdiğimiz örnek üzerinde devam edelim. Fenotip çeşidi. Bakın bir sarı bir de yeşil olmak üzere 2. Genotip çeşidi dediğimizde 1, 2, 3 ayrı ne var? Çeşit var arkadaşlar. Mendel'in kalıtım çalışmaları. Mendel 19. yüzyılın ortalarında kalıtsal olayların nesilden nesile nasıl aktarıldığını bezelyeler üzerinde çalışmalar yaparak keşfetmiş. Genetiğin temelini oluşturan ilkeleri ortaya koymuştur arkadaşlar. Peki neden Mendel bezelyeleri kullanmış? Çünkü bezelyelerin yetişmesi kolaymış. Yılda birkaç defa ürün alınabiliyormuş arkadaşlar. Bezelyelerde fide uzunluğu, tohum rengi, tohum şekli, büyüklüğü gibi birbirinden çok farklı karakterler ne yapılabiliyor? Gözlemlenebiliyor. Bezelye çiçeklerinin taç yaprakları uzun ve geniş olup çiçeği kapatarak dış döllenmeye çiçeği kapatır. Bezelyelerde genelde karakterler saf döl olarak bulunur. Taç yapraklar kesilerek suni tozlaşma ne yapılabilirmiş? Yapılabilirmiş. İşte Mendel bu gibi nedenlerden dolayı bezelyeleri ne yapmış arkadaşlar? Kullanmış deneylerinde. Mendel mor çiçekli bezelye bitkisi ile beyaz çiçekli bezelye bitkisinin arı döllerini birbiriyle tozlaştırmış. Şimdi mora ne diyelim arkadaşlar? Mora A diyelim. Beyaza da küçük A diyelim. Birinci kuşağın tümü mor çiçekli oluştuğunu görmüş. Şimdi biz bunun bir çaprazlamasını yapacağız arkadaşlar. Şöyle hemen bir tablo oluşturalım. Hemen önce ne yapalım? Mor çiçekli ve saf olacak. Büyük A, büyük A. Daha sonra arkadaşlar beyaz çiçekli küçük A, küçük A olacak. Hemen tablomuzu oluşturuverelim şöyle. Bakıyoruz şimdi arkadaşlar. Burada büyük A ile küçük A geldi. İkinciye küçük A gelecek. Bir de yukarıdan büyük A gelecek. Alt tarafa geçtiğimizde bakın büyük A gelecek yukarıdan. Aşağıdan küçük A gelecek. Diğerine geçtiğimizde bakın buradan büyük A, Gelecek ama rengini düzeltelim hemen. Büyük A ne olacak? Kırmızı renkli oldu. Büyük A geldi. Oradan da küçük A geldi. Bakın oluşan tüm ürünler ne şekilde oldu? Büyük A, küçük A şeklinde oldu arkadaşlar. Burada da sonuç ne olur? Büyük A olur. Büyük A da neydi? Mor. Oluşan tüm bezelyelerin ne olduğunu görmüş? Mor olduğunu görmüş. Daha sonra birinci kuşakta oluşan mor çiçekli bezelyeleri de arkadaşlar kendi içerisinde ne yapmış? Çaprazlamış. Yani büyük A küçük A ile büyük A küçük A'yı kendi arasında çaprazlamış. Bakın artık büyük A büyük A gelecek. Büyük A küçük A gelecek. Küçük A büyük A, önce büyük yazılıyor. Büyük A küçük A. Şuraya özür diliyoruz. Bakın büyük büyük dedik ama küçük yazmışız. Hemen devam edelim. Küçük A küçük A gelecek. Ne olmuş arkadaşlar? 1 bölü 4'ü beyaz, 4 bölü 3'ünün de mor çiçekli olduğunu görmüş. Fakat mor çiçekliler arasında bakın şu saf, şunlar da ne olarak gözüküyor? Melez olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Tabi bunu başka diğer özellikler üzerinde de yapmış bezelyelerde. Yine sonuçların aynı olduğunu görmüş. Ondan dolayı arkadaşlar şu olaya benzerlik prensibi, şu olaya ayrılma prensibi, şurada küçük a'nın gizli kalmasına da gizlilik prensibi adını vermiş. Evet, örneklerimize gelelim. Arıdöl dominant karakterli mor çiçekli bir bezelye ile arıdöl saf resesif karakterli beyaz bir bezelye çaprazlandığında mor çiçek geni R, bunu biraz önce yapmıştık biz. Arıdöl dediği için büyük R büyük R. Yine diğeri de arıdöl olduğundan küçük r küçük r olacak. Bakın büyük R küçük R, büyük R küçük R, büyük R küçük R, büyük R küçük R. Zaten bunu Mendel'in birinci prensibine göre söylemiştik. Ama tekrar olsun. Bezelyelerin fenotipi ve genotipi nasıldır? Bakın hepsi nedir? Fenotip olarak Fenotip direkt mor diyebiliriz. Genotip için arkadaşlar ne diyeceğiz? Genotip için de melez, baskın ve de mor diyeceğiz. Birinci nesilde oluşan bezelyeler kendi arasında çaprazlandığında bunu da yapmıştık. Büyük R, küçük R, büyük R, küçük R. Hemen bakalım büyük R, büyük R geldi. Büyük R, küçük R geldi. Küçük R, büyük R yani büyük R, küçük R geldi. Şuraya geldiğimizde küçük R, küçük R ne yapmış oldu arkadaşlar? Gelmiş oldu. Şunlar daha iyi anlaşılsın diye şu aradaki bölmeleri oluşturuverelim. Evet, fenotipi ve genotipi nasıl olur demiş. Bakın fenotip olarak baktığımızda 1, 2, 3 adet mor. Yani 3 bölü 4 mor. 1 bölü 4 ne oldu? Beyaz oldu. Genotipe geldiğimizde ise arkadaşlar şu genotip bir tane, şu ikisi 2 oldu. 3 çeşit genotip oldu. Yani büyük R, büyük R, büyük R, küçük R ve küçük R, küçük R olmak üzere 3 çeşit. Bu saf, baskın, ne diyoruz? Mor. Melez, baskın, mor, saf, çekinik ve beyaz oldu arkadaşlar. Bu da ne oldu? Genotip özellikleri oldu B seçeneği için. Hemen geri dönelim C seçeneğine. İkinci nesilde oluşan bezelyelerin beyaz olma olasılığı nedir demişti. Hemen artık bulduklarımızı tekrar şuraya yazı verelim. Biraz önce bulmuştuk çünkü bunları. Bakın beyaz şunlar idi. 4 taneden bir tanesi doğal olarak olasılık 1 bölü 4 %25 oluyor. İkinci nesilde oluşan mor renkli bezelyelerin olma olasılığı nedir dediğinde o da 3 bölü 4 şeklinde kendini ne yapacak diyoruz? Gösterecek diyoruz arkadaşlar. Bir sonraki örneğe bakalım. Melez sarı tohumlu bezelye bitkisi ile yeşil tohumlu bezelye bitkisi çaprazlanırsa. Evet, melez sarı tohumlu. Bakın sarı baskınmış. S. Melez dediğine göre şu olacak birincisi.
Melez sarı tohumlu bezelye bitkisi, yani büyük S küçük s. Yeşil tohumlu bezelye bitkisi, o da ne olmalı? Küçük s küçük s olmalı. Hemen çaprazlayalım. Sarıyı yukarıya yazalım. Küçükleri de aşağıya yazalım arkadaşlar. Bölmelerini oluşturuverelim. Bakın büyük S, küçük S oluştu. Küçük S, küçük S oluştu. Büyük S, küçük S oluştu. Küçük S, küçük S oluştu. Alt alta yan yana yazalım bunları. Büyük S, küçük S, büyük S, küçük S, küçük S, küçük S, küçük S, küçük S. Bakın bunlar sarı, şunlar da yeşil arkadaşlar. Birinci nesilde oluşan bezelyelerin fenotip ve genotip oranları nasıl olur demiş. Bakıyoruz. Fenotip %50 sarı. Fenotip %50 sarı, %50 yeşil. Genotip ise %50 melez sarı, doğal olarak baskın oluyor. %50 de saf, çekinik ve ne oluyor arkadaşlar? Yeşil oluyor. Böylelikle bu cevapları da ne yapmış olduk? Vermiş olduk. Bir diğer örnek. Melez yuvarlak tohumlu iki bezelye bitkisi çaprazlandığında, melez yuvarlak tohumlu, büyük A ile gösterelim. Büyük A, küçük A. Yuvarlak tohumluluk büyük A olsun. Yuvarlak. Küçük A da ne olsun? Buruşuk olsun. Bunları çaprazlayacakmışız. Artık bakın arkadaşlar hemen tekrar yazalım. Büyük A, küçük A, büyük A, küçük A. Dikkat ederseniz örneklerin çoğu aynı kapıya çıkıyor. Büyük A ile büyük A. Bakın büyük A ile küçük A, büyük A ile küçük A, küçük A ile küçük A. Alt alta yazalım arkadaşlar tekrar. Oluşan seçenekleri.
Fenotip, genotip olarak baktığımda yuvarlak, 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 buruşuk. Genotipe bakıyorum. Saf, baskın, yuvarlak. Şu ikisi melez, baskın, yuvarlak. Bu da saf, çekinik, buruşuk. Fenotip ve genotipleri belirledik. Fenotip çeşidine bakarsak arkadaşlar, fenotip oranları 3 bölü 4 yuvarlak, 1 bölü 4 beyaz. Evet, onu nereye yazalım? Şuraya yazalım. Ayrı bir şekilde. Fenotip 3 bölü 4 yuvarlak, 1 bölü 4 buruşuk. Genotip oranlarını da şuraya yazabiliriz artık. 1 bölü 4 bakın bu. 2 bölü 4 burası. 1 bölü 4 de burası. Yani %25 saf baskın yuvarlak, %50 melez baskın yuvarlak, %25 saf çekinik buruşuk şeklinde ne yapıyor? Oluyor. Oranları da bu şekilde olmuş oldu arkadaşlar.